Merhabalar sevgili izleyenler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sonu yapılacak olan Erzurumspor Trabzonspor maçı hakkında halkımızın düşüncelerini öğrenmeye geldik. Sizce Erzurumspor mu Trabzonspor mu kazanır?
Bence Trabzonspor, bilmiyorum, belki kanka verir. Versin. Dostuz biz. Yani bu güzel bir maç olacak gibi geliyor bana. Karşı taraf da yense biz de yensek mutlu bir son olacak. Yok, Erzurumluyum.
Erzurum.
Ama olsun, biz Trabzon'u seviyoruz yani.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani takım güçlerine bakarsak Trabzonspor kazanır. Yani takım güçlerine göre.
Hafta sonu yapılacak olan Trabzonspor ve Erzurumspor maçı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Erzurum inşallah yener ama güçlü bir rakip Trabzonspor. Erzurum'un yenmesini istiyorum. Stada da gideceğim.
Teşekkür ederiz. Sizden alalım.
Erzurum taraftarıyım. Erzurum yensin isterim. Küme düşmesini istemem.
Olsun bizim olsun. İçimdeki dadaş ruhun, ruhundan dolayı Erzurum kazansın istiyorum. Ee, memleketim aynı zamanda. İnşallah kazanacağız. Trabzon zorlu bir rakip ama Erzurum kadar zorlu değil. İnşallah iki bir alırız. Raşat Muhammed gol atacaktır kesin. Başka da söyleyeceğim bir şey yok yani.
Ee, Dadaş'ın yenmesini tabii ki istiyorum ama görüntü benim anladığım kadarıyla beraber bitmesi bitecek gibi görünüyor.
Tabii Erzurum'un ligdeki konumu çok iyi değil. Trabzon'un da kazanması lazım ama gönlümüz Erzurum'dan yana. Her ne kadar buralı olmasak da burada okuyoruz.
Ee, hayırlısı olsun diyelim. Erzurumspor e, şu anda biraz kritik noktalarda. Hakikaten kazansın diyelim. E, futbolda şikedir, haram yemektir gibi bir şey olmasa güzel oynasak. Yani taraftar gruplarını da ben bazen anlamıyorum. Yani Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun, Erzurumspor olsun. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin takımıdır. Yani dışarıda oynadığımız UEFA Şampiyonlar Ligi gibi e, maçlarında nasıl berabersek burada da beraber olmamızı isterim yani.
Erzurumspor yener. Yani büyük bir ihtimalle yener. Çünkü e, bu Erzurum halkı buraya gönül verdiği sürece tabii Erzurum yener. Yenecek de.
Valla ben Erzurumspor'un şahsen kazanmasını istiyorum. Çünkü ligden düşmemesini istiyorum. Çünkü Anadolu takımları ligde yaşamalı, ayakta durmalı. Yani hep İstanbul takımları, İstanbul takımları olmamalı yani. Anadolu takımları da yaşamalı. Ki Erzurumspor taraftar grubu yani en yüksek beşinci seyirci ortalaması vardı yanlış hatırlamıyorsam. Seyirci ortalaması da bayağı yüksek. Yani bu kadar taraftarın olduğu bir kulüp düşmemeli yani bence de.
Şöyle hani kahvedeki arkadaşların ağzıyla hani genel ortam hakkında bilgi vereyim.
Bence yeneceğiz. Yeneceğiz. Yeneceğiz ama şöyle bir kayde var. Hani e, hoca değişimi hakkında biraz eleştirilerimiz var bizim. Hani olur muydu e, ya da Mehmet Hoca kalmalı mıydı? Bence kalmalıydı hani bana soracak olursanız. Çünkü bizim e, hakemler tarafından çalınan bayağı bir puanımız var. Puanlarımız var. Mehmet Hoca o puanları almış olsa şu an kahramandı. Biz on beş puan yukarıdaydık. Hani potanın düşme potasından bir hayli uzaktaydık. Hani demem o ki hani hocalık bir iş yok. Sadece biraz özgüven takımı aşılasalar. Takım elinden geleni yapsa bence bir şeyler olacak. Ben inanıyorum. Trabzon'u yeneceğiz. Ve biraz da kardeş takım gibiyiz zaten Trabzon'la biraz. Hani taraftarlarıyla en azından.
Peki skor hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne olabilir?
Valla e, yarım sıfır olsun bizim olsun. Biz kazanalım. Çünkü altın e, değerinde puanlar olacak. Böyle. Hani e, kazanmak istiyoruz. Yapacak başka bir şey yok.
Ee, hafta sonu yapılacak olan Erzurumspor ve Trabzonspor maçı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, bir şey düşünmüyorum çünkü sporla pek alakam yok ama e, tabii ki her iki tarafa da başarılar diliyorum.
Ee, ben Nevşehir Ürgüp Kapadokyalıyım. Ee, maçın iki taraf için de centilmenlikle, başarıyla geçmesini diliyorum.
Vallahi Trabzon bize vermesi lazım maçı. Kümeye düşmeyelim. İstiyoruz.
Skorlarla ilgili hani.
Vallahi e, skorlarla ilgili bizim e, benim için önemli olan Erzurumspor kümeye düşmemesi. Gerisi boş ver. Skoru mukoru beni ilgilendirmez.
Hafta sonu yapılacak olan Erzurumspor Trabzonspor maçı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnşallah kazanır. Erzurumspor tabii ki de ondan yanayız. Ee, başarılar dilerim. Spor tahmini şu an çok kötü Erzurumspor. Ee, alıştırmalar falan yaparak kazanabilirler bence.
Hafta sonu yapılacak olan Erzurumspor Trabzonspor maçı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya biz her zaman takımımıza güvendik. Her zaman arkasında durduk. E, Trabzon'da bizim kardeşimiz ama bu maçı dadaşlarımın yeneceğini düşünüyorum. Erzurumspor kazanacak üç sıfır inşallah.
Ben Rizeliyim öncelikle. Ee, <laughs> yani Trabzonspor'un çok rahat kazanacağını düşünüyorum. Yani skor üç bir alır diyorum Trabzonspor. Çünkü Erzurumspor artık yani tutmuyor, dikiş tutmuyor bir türlü. E, iyi oynasalar da galibiyet alamıyorlar. Hiçbir şey yapamıyorlar sahanın e, skor anlamında. E, yeni bir teknik direktör geldi. Hamza Hamzaoğlu geldi sanırım ama e, sanırım düşündüğüm gibi olacak. Trabzonspor her ne kadar gönlümden geçmese de kazanacak diye düşünüyorum.
Öncelikle Erzurum şu anda hani puan olarak e, ligdeki durumu hani medya tarafından, herkes tarafından düştü gözüyle bakılıyor. Ama biz Erzurumlar e, inandık. E, Trabzonspor maçındaki galibiyetten sonra e, iyi bir çıkış yakalayacağız. Allah'ın izniyle bu takım ligde kalacak, düşmeyecek.
Yani maç e, zor bir maç olacak ama ben iki sıfır, iki bir Erzurum'un alacağını düşünüyorum.
Ya Erzurum'un kazanmasından yanayız tabii ki. Trabzon'u da yani çok seviyoruz ama Erzurum e, Gakkoşlar, e, Dadaşlar Gakkoşlar kardeş sonuçta. O yüzden Erzurum'un kazanmasını çok isteriz. Ya iki bir alırız diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. <laughs>
Bence bir bir biter.
Erzurumspor'u zaten uzun zamandır takip ediyorum. Süper Lig'e çıkışında Büyükşehir Belediye'mizin çok büyük katkıları var. Onun da farkındayız. Ee, bunun yanında sporcularımız, ekibimiz, yönetim kurulu çok başarılı. Ee, Trabzonspor maçında da iyi olan kazansın diyorum. Takımımız çalışıyor, antrenmanları da sosyal medyadan görüyoruz, takip ediyoruz. Umarım başarılı olurlar. Ee, tahmin skor şöyle iki sıfır Erzurumspor alır diyelim. İnşallah yani.